Herkese Hipokrat TV'den iyi günler diliyorum. Ben Profesör Doktor Akçahan Gepdiremen, farmakoloji uzmanıyım. Bugünkü konumuz depresyon ve tedavisinde kullanılan ilaçlardan bahsetmek istiyorum sizlere biraz. Depresyona semptomlarıyla başlarsak acaba hangi bulgularla karşımıza geliyor klinikte? Genellikle ikiye ayırıyoruz semptomlarını. Duyusal semptomlar dediğimiz perişanlık, olaylara ilgisizlik, kötümserlik, karamsarlık, motivasyon eksikliği ve öz saygının kişide düşmesi, azalması gibi ana semptomlarla karşımıza gelmektedir. Duyusal semptomlarla. Biyolojik semptomlara bakarsak ise burada düşünce ve hareketlerde yavaşlama, gerileme, libido yani cinsel istek kaybı, iştahsızlık, uyku düzeninde bozulma, intihara meyil ve daha enteresanı intihara meyille beraber ölüm korkusunun beraber görülmesi gibi semptomlarla karşımıza gelen bir tablodur. Toplumda çok sık görülür, dönemsel değildir ancak çoğunlukla kış aylarında veya havanın daha kapalı olduğu coğrafi bölgelerde daha fazla karşımıza gelmektedir. En sık olarak depresyonun unipolar dediğimiz reaktif depresyon tipini klinikte daha fazla izlemekteyiz. Bunun kökeninde de stresli bir yaşam veya stresli bir dönemi takiben gelişmesi söz konusudur. Depresyon tedavisinde kullanılan ilaçlardan bahsedecek olursak, genellikle ilaçların etki mekanizması burada beyinde sinir hücreleri arasında doğal olarak bulunan ve fizyolojik önemli işlevlere sahip olan noradrenalin ve veya serotonin adını verdiğimiz iki farklı molekülün bu ortamda daha uzun süre ve konsantre bir şekilde kalmasını sağlayan ilaçlardır diyebiliriz efendim. İlaçlar kullanılmaya başlandıktan hemen sonra nöronlar arasında moleküler olarak bu etkiyi yapmasına rağmen bu etkinin kliniğe yansıması en erken 2 haftada olmaktadır. Yani özetle şunu söylemek gerekirse ilaç tedavisine başlandıktan sonra ilacın etkili olması için en az 2 haftalık bir süre geçmesi gerekmektedir. Hatta bu sürenin 4 haftaya kadar uzadığını da söylemek mümkündür. Klinik cevap tüm ilaç gruplarında aşağı yukarı her kullanan 3 kişiden 2 tanesinde faydalı olacağını söylemek mümkün. İlaç gruplarına göre değişken bir şey değil bu. Kişinin genetik profiline göre değişen bir şeydir. O sebeple 2-4 hafta bekleyip klinik cevapsızlık ile karşılaşmamız da olasıdır diyebiliriz. Bunun sebebi de kişilerde bu ilacı metabolize eden enzimlerin genetik olarak farklılık göstermesi olarak ifade etmek mümkündür. Örnek olarak en sık kullanılan ilaç gruplarından biri olan, antidepresan gruplarından biri olan trisiklik antidepresanlar dediğimiz ilaç grubunda, işte bunun içerisinde amitriptilin, doksepin, laroksil gibi ilaçlar, anafranil gibi ilaçlar var.
Bu ilaçların kullanılması da her 3 kişiden 2 tanesinde fayda göstermekte. Bunun sebebi de karaciğerde ve diğer dokularda ama ana olarak karaciğerde bulunan CYP2D6 adlı enzimin kişilerden kişilere farklılık göstermesini sebep olarak söylemek mümkündür. 2-4 hafta geçtikten sonra kullanılan ilaç etkisiz olduysa hekim tarafından değiştirilme yoluna gidilecektir mutlaka. Ancak ilaç grubunun değiştirilmesi için birinci grup ilk kullanılan ilacın kesilmesinden sonra en az yine 2 hafta ilaçsız bir dönem beklemek gerekmektedir efendim. Aksi takdirde ilaçların birbiriyle, farklı grupların birbiriyle etkileşimleri çok ciddi toksik etkilere sebep olmaktadır. Trisiklik antidepresanlar grubuna biraz değindik. Onunla devam edelim isterseniz. En çok tercih edilen gruplardan bir tanesi dedik. Aslında en çok tercih edilen ikinci antidepresan grubudur bu. SSRI dediğimiz serotonin selektif reuptake inhibitörlerine cevap vermeyen hastalarda kullanılan ilaçlardır. Bunlar oldukça efektif, oldukça modern ilaçlar olduğunu söyleyebiliriz. Ancak her ilaç grubunda olduğu gibi bunlarda da bazı yan etkilerin, bazı istenmeyen etkilerin görülmesi kaçınılmazdır. Her hastada görülecek diye bir şey yok ama biz kısaca en sık görülen yan etkilerinden bahsedersek eğer, antikolinerjik dediğimiz etkiler oldukça sık görülüyor bu hastalarda. İşte nedir bu? Bulanık görme, ağız kuruması gibi etkiler sık görülür. Diğer taraftan çoğunlukla hipotansiyon, daha az olarak da hipertansiyona yol açabilir. O sebeple tansiyon problemi olan, antihipertansif ilaç kullanan kişilerde bu ilaç grubundan biraz uzak durmakta fayda var veya çok dikkatli ve doktor kontrolünde kullanılmasını önerebiliriz. Yine kalp üzerine bir diğer etkisi kalpte aritmilere yol açması veya kalp yetmezliğini tetiklemesi gibi nadir de olsa görülen ancak çok ciddi yan etkilerden bahsetmek gerekiyor. Yine solunum baskılanması, solunum problemleri ortaya çıkartabilir. O sebeple kronik obstrüktif akciğer hastalığı veya astım bronşiyale benzeri solunum problemi yaşayan hastalarda da bu grup ilaçlardan uzak durmakta fayda vardır. İmpotans yapma potansiyeli var. Birçok ilaçta olduğu gibi birçok antidepresanda, yani cinsel işlev azalması veya bozukluğu yapabilir. Bu ilaç grubunun bir özelliği iştahı arttırıcı özelliği var. O sebeple kronik kullanacağını düşünürsek, en az 6 ay kullanılacağını düşünürsek bu ilaçların obeziteye meyilli hastalarda yine bizim için bir risk taşımaktadır efendim. Çok önemli istenmeyen etkilerinden bir tanesi de hiponatremiye yol açması. Yani vücutta sodyum kaybına yol açması. O sebeple diüretik kullanan, yani idrar söktürücü kullanan hastalarda bu ilaçlar sodyum atılımını daha da arttırabileceği için sodyum seviyelerinin çok düşmesi ve bizim için klinik olarak ciddi tablolarla karşımıza gelmesine hastalarımızın yol açabilir. Bu grubun çok önemli bir üstünlüğü var diğer gruplara göre. Bazıları, bu grup ilaçların bazıları analjezik etkiye sahip, yani ağrı kesici etkiye sahip. O sebeple diğer narkotik ve benzeri analjeziklerle beraber kullanıldığında bunların etkilerini güçlendiriyor. Klinik olarak nerede bize faydalı olabiliyor bu? Ölüm korkusu yaşayan Kanser hastaları, terminal safha kanser hastaları veya çok ciddi kronik hastalığı olan kişilerde antidepresan kullanımı gerekiyorsa, beraberinde kronik ağrı eşlik ediyorsa bu ilaçların kullanılması hastaların kullandığı narkotik analjezik ve non-narkotik analjezik ilaçların etkisini daha da güçlendirmekte ve hastalarda daha iyi bir klinik tabloya ulaşabilmekteyiz efendim. Trisiklik antidepresan ilaç grubundan sonra en sık kullanılan ilaç grubu olan SSRI isimli selektif serotonin reuptake inhibitörlerinden, yani piyasadaki isimlerini söylemek çok olası olmasa da aktif molekül olarak sitalopram, escitalopram, sertralin gibi ilaçlardan bahsetmek gerekiyor. En çok kullanılan ilaç grubu biraz önce söylediğim gibi. Trisiklik antidepresanlar biraz önce bahsettiğimiz grupta görülen yan etkilerin hemen hemen hiçbiri bu grupta görülmez. Ancak kendine has bazı yan etkileri var. Onlardan basitçe bahsetmek gerekirse. Demiştik ki trisiklik antidepresanlar iştahı arttırır. O sebeple obezite meyili olan hastalarda kullanılmaması gerekiyor. 6 ay ve daha uzun kullanacağımız için bu grupta bu ilaçları. SSRI grubunda ise sitalopram, escitalopram, sertralin gibi ilaçlarda ise tam tersi bu hastalarda iştahı baskılayıcı etkisi var. Yine etkisi 2 haftada başlıyor bu grup ilaçların ve 12 haftada maksimuma erişiyor efendim. Yan etki olarak diğerlerinden trisiklik antidepresanlardan farklı olarak bulantı, uykusuzluk, halsizlik, libido kaybı veya azalmasına yol açabiliyor. Ancak bu grubun en korkulan, en istenmeyen etkisi ise çocuk ve gençlerde kullanıldığında intihara meyil olayını biraz daha arttırması. O sebeple çocuk ve gençlerdeki depresyonda SSRI grubu ilaçlardan biraz uzak durmakta fayda var. Dediğim gibi en çok kullanılan iki grup bu gruplar: trisiklik antidepresanlar ve SSRI dediğimiz grup. Daha eski olan, bu gruplar bulunmadan önce piyasada olan ve oldukça fazla kullanılmış ancak günümüzde yan etkilerinin fazlalığı sebebiyle artık birazcık gözden düşmüş olan bir gruptan daha bahsetmek istiyorum. MAO inhibitörlerinin, yani moklobemid ve benzerlerinin diğer gruplarda olmayan bir özelliğinden de son olarak bahsetmekte fayda var efendim. Depresyonu olmayan kişilerde uzun süreli kullanımında, 3 ay 5 ay kullanımında diğerlerinden farklı olarak fiziksel performansı arttırıcı ve ruhsal durumu normalden çok daha iyi durumlara yükseltme özelliğine sahip olan ilaç grubudur diyebiliriz. Son olarak şunu söylemek gerekiyor. Özellikle konuşmamın başında söylemiştim. İlk 2 hafta ilacın etkisizlik süreci olacaktı. Bu süreçte kişilerin ruhsal durumunun daha da kötüleşebileceğini göz önüne alarak depresyon hastasının yakınlarının hastayı oldukça yakinen takip etmesinde bu süreçte 2-4 hafta sürecinde fayda vardır efendim. Hepinize Hipokrat TV'den iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.